Bu dizide yok yok. Aşk, hüzün, komedi tadında yaz dizisi olarak karşımıza çıkan Seversin yapımının başrollerinde İlayda Alişan ve Burak Yörük yer alıyor. Eğlenceli senaryosuyla izleyicinin dikkatini çeken dizi, seyircinin yüzünü güldürmeyi başardı. Peki dizinin kadrosunda yer alan başarılı oyuncuların özel hayatlarında neler oluyor? Gerçek sevgilileri ve eşleri kim? Tüm bu soruların cevabı videomuzda. Ozan Dağgez. Dizide Ferdi karakterine hayat veren yetenekli oyuncu ilk ekran deneyimini hayat bilgisiyle yaşamıştır. Şimdiye kadar birçok önemli dizi ve film projesinde yer alan başarılı oyuncunun Eda Sarıtaş Dağgez'le uzun bir süredir devam eden bir evliliği vardır. Sık sık sosyal medyada ailesiyle olan fotoğraflarını paylaşan Dağgez bir erkek çocuk babasıdır. Nergis Kumbasar. Aslen Rizeli olan usta oyuncu televizyona ilk adımını bin dokuz yüz seksen beş yılında atmıştır. Oyunculuğunun yanı sıra sunuculuk ve senaryo yazarlığı da yapmaktadır. Şovmen Mehmet Ali Erbil'le bin dokuz yüz seksen dokuz yılında nikah masasına oturan Kumbasar'ın bu evliliği sadece yedi yıl sürdü. Ünlü çiftin bu evlilikten Yasmin ismini verdikleri bir kızları vardır. Ergül Miray Şahin. Bursa doğumlu güzel oyuncu iki bin altı yılında yer aldığı Sev Kardeşim dizisiyle ilk televizyon deneyimini yaşamıştır. Ardından Arka Sıradakiler, Muhteşem Yüzyıl, Vuslat gibi birçok yapımda yer aldı. Yetenekli oyuncunun aşk hayatına gelirsek, adı en son sinema sektöründe yer alan Batuhan Aydar'la aşk dedikodularına karışmıştı.
Zeynep Kankonde. Aslen Eskişehirli olan yetenekli oyuncu çeşitli televizyon dizilerinde oynadı ve sinema filmlerinde seslendirme yaptı. İlk ekran deneyimini ise beşinci Boyut dizisiyle yaşamıştır. iki bin dört yılında hayatımın aşkı dediği aslen Afrika Kongolu olan Kristin Kankonde ile evlenen başarılı oyuncunun bu birlikteliği sadece bir yıl sürdü. Bu evlilikten Kankonde'nin Emma isminde bir kızı vardır. Dizinin Asya'sı İlayda Alişan. Kariyerine reklam filmlerinde yer alarak adım attı. İlk oyunculuk deneyimini ise iki bin on bir yılında başrollerinde Çetin Tekindor ve Bülent İnal gibi usta oyuncuların yer aldığı Bir Çocuk Sevdim dizisiyle yaşamıştır. Çukur ve Masumiyet dizilerindeki oyunculuk performansıyla da büyük takdir topladı. Güzel oyuncu en son Masumiyet dizisindeki rol arkadaşı Serkay Tütüncü ile aşk yaşıyordu. Hayranları tarafından da aşırı yakıştırılan çifte maalesef nazar değdi. Ceren Taşçı. Özellikle komedi alanında önü çok açık olan yetenekli oyuncu tiyatro sahnesinde de aktif olarak görev alıyor. Güzel oyuncunun adı en son meslektaşı Cihan Ercan'la aşk dedikodularına karışmıştı. Halil İbrahim Kurum. Adana doğumlu olan yakışıklı oyuncu Almanya ve Hindistan'da tiyatro üzerine çeşitli eğitimler almıştır. Rol aldığı Yeni Gelin ve Kuzey Yıldızı dizileriyle geniş kitlelerce tanındı. Başarılı oyuncunun aşk hayatına gelirsek, iki sene önce kendisinden otuz yaş büyük olan Sema Keçik'le yaşadığı aşkla çok konuşulmuştu. Aralarındaki yaş farkından dolayı özel hayatlarını basından uzak tutmayı tercih eden çiftin birlikteliğinin sadece bir yıl sürdüğü iddia edilmişti.
Hazal Benli Hacettepe Üniversitesi Opera ve Şan Bölümü mezunudur. Oyunculuğa ilk olarak Deniz Yıldızı dizisiyle adım attı. Hem güzelliği hem oyunculuktaki başarısıyla çok konuşulan Hazal Benli'nin en son meslektaşı Mehmet Aykaç'la sevgili olduğu iddia edilse de aralarında herhangi özel bir şey olmadığını her iki taraf da doğrulamıştı. Dizinin Tolgası Burak Yörük. Son dönemin en popüler isimlerinden biri olan Burak Yörük, televizyon macerasına iki bin iki yılında küçük yaşta rol aldığı Sırlar Dünyası dizisiyle başladı. Yakışıklı oyuncu bir dönem kendisiyle aynı sektörde çalışan Alina Boz'la yaşadığı aşkla dikkatleri üzerine çekmişti. Yörük şimdilerde ise tasarımcı Tuana Yılmaz'la sevgilidir. İşte çiftin sosyal medyada paylaştıkları aşk dolu fotoğrafları. Yiğit Dikmen İlk olarak Survivor yarışmasına katılarak tanınır hale geldi. Dizi oyunculuğuna adımını ise iki bin on beş yılında Şehrin Melekleri dizisiyle attı. Yakışıklı oyuncunun üç yıldır gözlerden uzak bir şekilde Buse Şengül'le aşk yaşadığı konuşuluyor. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Peki sizin dizide favori karakteriniz kim? Seversin dizisi ve oyuncuları ile ilgili düşüncelerinizi yorumlarda yazmayı unutmayın.
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you.